Ersin Ramoğlu, FETÖ'cü subaylar olmasa PKK bitmişti. FETÖ her alanda teşkilatı olan dünyanın en acımasız, en zalim örgütüdür. Kime kumpas kurmadı, kimlerin ömrünü çalmadı, Genelkurmay Başkanlığı yapmış birini terörist bile ilan ettiler. Silivri'de çok ömür çaldılar. Reisin tutuksuz yargılansın sözleri de para etmedi. Kim bilir kaç infazları var. Böylesine acımasız bir örgütün dünyada eşi benzeri yok. Çünkü FETÖ dışındaki hiçbir terör örgütünün arkasında devlet yok. Bunların hakimi, savcısı, polisi ve askeri de vardı. Yani ananı belleyen kadı kimi kime şikayet edeceksin sözü bunlar için söylenmiş sanki. FETÖ çalınmış sorularla hakim ve savcı yaptıklarını aynı zamanda başgöz de etti. FETÖ üyesi kız ve erkekler fotoğraf üzerinden evlendi. Din bilgisi öğretmeni RK'nın işi buydu mesela. Örgütün abi ve ablaları bekar erkek ve kızları fotoğraflarından evlendiriyordu. Örgüt dışı evliliğe ise kesinlikle izin yoktu. Aşık olmaksa yasaktı. Görevden alınan bir kadın hakim kocasını örgütün bulduğunu söyledi. Meğer Yargıtay eski tetkik hakimi evlilik imamıydı. O bayan hakim eşiyle evlilik imamının evinde tanıştırıldığını açıkladı. Cemaatin ablası gibi evlendirme abisi de vardı. Böyle bir örgütün çapını, kapasitesini yapabileceklerini düşünün artık. 15 Temmuz gecesi ucuz kurtulmuşuz yani. FETÖ'cü subaylar PKK'yı kollamak için Çukurca'ya bir yıldır operasyon yapmadı. PKK orada palazlandı. Hainler bölgedeki PKK kamp ve sığınaklarını görmezden geldi. Bu yüzden teröristler Çukurca'nın dağlık kesiminde 40'a yakın Doçka mevzisi kurdu. Teröristlerin yuvalandığı hakim tepelerdeki şiddetli çatışmalar bundandı. Mehmetçik çok şehit vererek bu mevzileri imha etti. Bu alçaklar PKK'ya hem vatanını hem de milletini sattı. Bunlar olmasa PKK çoktan bitmişti. Bitirirken şu notu da düşelim yazımıza. İsmail Kavuncu'nun bugün Kartal Adliyesi'nde cinayeti azmettirmekten yargılandığı duruşması var. Öldürülmek istenen Zeki Pilge mahkum olduğu tekerlekli sandalyeyle Kazakistan'dan geldi. İsmail Kavuncu gelmedi. Gelemedi çünkü korkuyor. İsmail Kavuncu ile ortağı Müjdat Güler birlikte gözaltına alınmıştı. Ama Kavuncu yırttı. Kimin sayesinde? Cerrahın mı? Neyse bakalım ne olacak. İsmail Kavuncu'nun amcaoğlu Salim Cüneyt Kavuncu bir not gönderdi. Diyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nden 16 Kasım 2011 tarihinde emekliye ayrıldım. Atatürk ilkelerine bağlı olarak görev yaptım. O ilkelere bağlı olarak emekliliğimi sürdürüyorum. Maddi gerçeklikle ve benimle hiçbir şekilde ilgisi olmayan yazınız beni üzdü. Başka yazacaklarım da vardı. Sonraya bıraktım. Ersin Ramoğlu, Sabah.